Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Emma ba'd. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun kıymetli dinleyenler. Rabbimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben Meryem Suresi 56. ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Vezkur fil kitabi İdris innehu kâne sıddıkan nebiyye. Kitapta İdris'i de an. Çünkü o dosdoğru bir peygamberdi. Bizler de bugün hep beraber İdris Aleyhisselam'ı anmaya, onu hatırlamaya, onun hayatını öğrenmeye ve onun hayatından kendimize bir takım dersler çıkarmaya çalışacağız. Evvela şunu belirtmek gerekir ki İdris Aleyhisselam ayette belirtildiği üzere bir nebidir, peygamberdir. Peygamberlik halkasının, peygamberlik silsilesinin 3. sırasında yer almaktadır İdris Aleyhisselam. İlk insan, ilk peygamber Hazreti Adem, ardından Hazreti Şit ve ardından İdris Aleyhisselam gelmektedir. Tarihi kaynaklarımızın bizlere bildirdiğine göre İdris Aleyhisselam şu an Irak sınırları içerisinde bulunan El-Hilla kasabası üzerinde Babil'de dünyaya gelmiştir. Usul dediğimiz yani dedeleri tarafından Hazreti Şit Aleyhisselam'a dayanmaktadır. Hazreti Adem'in 6. kuşak torunlarındandır. Furu dediğimiz yani torunları açısından ise İdris Aleyhisselam Nuh Aleyhisselam'ın dedelerindendir, atalarındandır. Dine dair ilk bilgileri İdris Aleyhisselam Şit Aleyhisselam'dan almıştır. Büyüyünce peygamber olmuş ve kendisine Allah'ın emir ve yasaklarının bulunduğu 30 sahife verilmiştir.
İdris kelimesinin ne manaya geldiği hususunda dil bilginleri ve müfessirler farklı görüşler bildirmişlerdir. Onlardan bir tanesi de İdris kelimesinin Arapça derase kökünden geldiğidir. Dilimizde de ders, dershane, müderris gibi kelimelerin aynen aynı kökten geldiği bu kelime bir şeyi öğrenmek, anlamaya, kavramaya çalışmak manasına gelmektedir. İdris aleyhisselam da Allah'ın kitabını kendisine indirilen 30 sahifeyi çokça ders yaptığı için kendisine bu isim verilmiştir kıymetli dinleyenler. Hazreti Adem ve Hazreti Şit'in şeriatından ayrılan Kabil oğullarından bir kavme gönderilmiştir İdris aleyhisselam. Ve denilmiştir ki İdris aleyhisselamın kavmi 72 dil konuşmaktaydı. Rabbimiz bu 72 dili İdris aleyhisselama öğretmiştir. Çünkü tebliğ o kavmin dili ile olur. Biz bunu İbrahim suresinin 4. ayeti kerimesinden anlamaktayız. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve mâ erselnâ min rasûlin illa bilisâni kavmihi liyubeyyine lehum. Biz her peygamberi Allah'ın emir ve yasaklarını beyan etsin diye ancak kendi diliyle gönderdik. Demek ki her peygamber kendi kavminin dili ile gönderilmiştir kıymetli dinleyenler. İdris Aleyhisselam kavmini çeşitli prensip ve öğütlerle Allah'ın dinine, yalnızca yüce yaratıcıya ibadet etmeye, Allah'ın emretmiş olduğu şeylere imtisale yani sıkı sıkı sarılmaya, Allah'ın nehyetmiş olduğu, yasaklamış olduğu şeylerden de bütün gücüyle içtinab etmeye insanları çağırmıştır. Onları namaz kılmaya, zekat vermeye ve oruç tutmaya davet etmiştir. Sarhoş edici her şeyin Rabbimiz tarafından haram kılındığını onlara belirtmiştir. İdris Aleyhisselam'a kavminden çok az bir kimse iman etmiştir. Birçoğu iman etmeyince İdris Aleyhisselam buna üzülmüş ve onların yanından ayrılmak istemiştir. Kendisine iman edenlere Babil'den başka bir yere göç etmeyi istediğini söylemiş. Kendisine iman edenler de Babil'den daha güzel, daha bereketli bir yer neresi olabilir ki, nereye gidebiliriz diye cevap vermiştir. İdris aleyhisselam da Allah için hicret ettiğimizde Allah buranın dışında bize nice güzel rızıklar, bereketler ihsan edecektir diye onlara cevap vermiş ve ardından kendisiyle beraber, kendisine iman edenlerle beraber Babil'den Mısır'a gitmiş, orada Nil Nehri kıyısına varmışlar, oraya yerleşmişler ve insanları Allah'a davet etmişlerdir. İdris Aleyhisselam'da gördüğümüz bu hicreti biz İbrahim Aleyhisselam'da, Musa Aleyhisselam'da da görüyoruz. Hatta ve hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'den Medine'ye göç ettiğini de biliyoruz. Öyleyse hicret Allah'ın bir emri ve peygamberlerin bir sünnetidir diyebiliriz. Peki hicret nedir? Hicret, Allah'ın dininin yaşanmasının zorlaştığı, imkansız hale geldiği bir yerden dini daha iyi ve daha güzel yaşamak için başka bir yere göç etmektir. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki bizler şu an dinimizi çok rahat ve çok güzel bir şekilde yaşıyoruz. O halde hicretin bize bir mesajı olması gerekir. O da şudur ki hicret sadece bir yerden başka bir yere göç etmek demek değildir. Haramları terk edip helallere yönelmek de bir hicrettir. Yasaklardan mübah aleme dönmek de bir hicrettir. Dünyaya ait olandan ahirete ait olana meyletmek de bir hicrettir. Korona süreci bizleri bazı şeylerden vazgeçirdi. Bu vazgeçtiğimiz şeyler arasında bizi Allah'tan uzaklaştıran ne kadar şey varsa onları terk etmekte, sebat etmek de bir hicrettir kıymetli muhterem dinleyenler. İdris Aleyhisselam insanlığın ilk döneminde yaşadığı için bazı ilk şeyler ona nasip olmuştur. Şehir kurmayı öğrenen ve öğreten ilk odur. Rivayet edilir ki kavmine şehir kurmayı öğretmiş ve kavmi de 188 şehir kurmuştur. Adem Aleyhisselam'dan sonra kalemle yazı yazan ilk kişi yine İdris Aleyhisselam'dır. Hesap, matematik ilmiyle uğraşan İdris Aleyhisselam'dır. Yıldız, nücum ilmiyle ilk uğraşan yine İdris Aleyhisselam'dır.
İdris Aleyhisselam'dan önce insanlar hayvan derilerinden yapmış olduğu kıyafeti giymekteydiler. İlk iğne ile iplik ile dikiş diken, kıyafet diken İdris Aleyhisselam'dır. Bu manada terzilerin atası ve ilk terzi İdris Aleyhisselam'dır denmiştir. Bizler İdris Aleyhisselam'ın terziliğinden onun kendi elinin emeğini yediğini, maişetini insanlara yüklemediğini görüyoruz. Bunun aynısını diğer peygamberlerde de görürüz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi dahil bütün peygamberlerin çobanlık yaptığını bildirmiştir. Yine aynı şekilde Zekeriya Aleyhisselam bir marangozdu. Davud Aleyhisselam demircilik sanatını yaparak maişetini kazanmıştı. Bu hususta Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. مَا اَكَلَ أَحَدٌ تَعَامًا قَتُّ خَيْرًا مِنْ اَنْ يَأْكُلَ مِنْ عَمَلِ يَدِهِ. Hiç kimse asla kendi kazancından daha hayırlı bir rızık yememiştir. Ve inne nebiyallahi Davud aleyhissalatu vesselam kâne ye'kulu min ameli yedih. Allah'ın nebisi Davud aleyhisselam da kendi elinin emeğini yerdi buyurmaktadır kıymetli muhterem dinleyenler. İdris aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçmektedir. Bunlardan bir tanesi Enbiya suresi 85 ve 86. ayeti kerimeleridir. Rabbimiz ve İsmail'e ve İdris'e ve zel kifl kullun mines sabirin. İsmail'i, İdris'i ve Zülkifil'i an. Onların hepsi sabreden kimselerdendiler. Ve edhalnâhum fî rahmetine. Onları biz rahmetimize dahil ettik. İnnehum mines salihin. Onlar salih kimselerdendiler buyurmaktadır. Rabbimiz İdris Aleyhisselam'ın da içerisinde bulunduğu bu peygamberlerin hepsini iyi kimselerden, salih kimselerden olarak anıyor. Bir Müslümanın bu dünyada kazanabileceği, ulaşabileceği en büyük mertebe ve şereflerden bir tanesi şüphesiz ki Rabbinin onu iyi kimselerden olarak anmasıdır. Bizler de iyi kimselerden olmak için bu peygamberlerimizi örnek almak suretiyle üzerimize düşen bütün görevleri yapmalıyız, yapmaya gayret etmeliyiz ve ardından Yusuf Aleyhisselam'ın şu duası ile çokça dua etmeliyiz.
Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Rabbim beni Müslüman olarak öldür ve beni salihlerin arasına kat diye çok çok, çok çok dua etmeliyiz ve bu duayı ezbere bilmeyenlerin ezberlemesi gerekir kıymetli, değerli dinleyenler. İdris Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de geçtiği ikinci ayeti kerime ise sohbetimizin başında okumuş olduğumuz Meryem Suresi 56. ayeti kerimedir. Vezkur fil kitabi İdris innehu kâne sıddîgan nebiyye ve refa'nâhu mekânen aliyye. Kitapta İdris'i de an, o dosdoğru bir peygamberdi ve biz onu yüce bir mekana yükselttik. Müfessirlerimiz ve refa'nâhu mekânen aliyye, biz onu yüce bir mekana yükselttik ayetini iki farklı şekilde anlamışlardır. Birincisi, buradaki yüksek mekandan maksat manevi bir makam, manevi bir rütbe olduğunu söylemişlerdir. Nihayette Rabbimiz ona peygamberlik vermesi, 30 sahife vermesi ve bir takım nimetlerde bulunması onun için yüce bir şandır, yüce bir mevkidir. Buna delil olarak ise İnşirah suresi 4. ayeti kerimede ve refa'nâ leke zikrak, biz senin şanını yücelttik diye Rabbimizin Efendimiz'e hitapta bulunmasını delil olarak getirmişlerdir. Yani nasıl ki Rabbimiz Efendimizin manevi şanını, rütbesini yükselttiği gibi buradan maksat İdris Aleyhisselam'ın da manevi şan ve şerefinin rütbesinin yükseltilmesi olduğunu söylemişlerdir. İkinci şekilde anlayanlar ise ayetin lafzı anlamından hareketle bizim duyu organlarımızın anlamadığı, bilemediği, kavrayamadığı bir yere İdris Aleyhisselam'ın yükseltilmesidir, götürülmesidir. Ve bazılarına göre İdris Aleyhisselam o yüceltilen mekanda hala yaşamaktadır. Doğrusunu Allah bilir. Yalnız biz şunu biliyoruz ki Buhari ve Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan semaya yükselmiş ve semada bir takım peygamberlerle görüşmüştür. Bu peygamberlerden bir tanesi de semanın 4. katında görüştüğü İdris Aleyhisselam'dır. İdris Aleyhisselam'la görüşmüş, birbirine selam vermiş ve birbirlerine hayır dua etmişlerdir. Muhterem dinleyenler, وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيَّ ayeti kerimenin devamında İdris Aleyhisselam'ın içerisinde bulunduğu peygamberler ile ilgili Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ulaikellezine en'amallahu aleyhim. İşte bu peygamberler Allah'ın kendisine nimet vermiş olduğu peygamberlerdir. Bizlerin de Allah'ın kendisine nimet verilenlerden olmamız için o peygamberlere, onların yollarına uymamız gerekir. Onların hayatlarından gerekli dersleri çıkararak Müslümanlığımızı pekiştirmemiz gerekir. Ve şu dua ile sohbetimizi hitama erdirelim. Rabbena âmennâ bimâ enzelte vettebe'nâ rasûle fektübnâ ma'a şâhidîn. Rabbimiz, senin indirmiş olduğun şeye iman ettik ve peygamberlere tabi olduk, onlara itaat ettik. Öyleyse bizleri de şahit olan kimselerden yaz. Salatü selam başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere bütün peygamberlerin üzerine olsun. Velhamdülillahi.